Sezonu açtık. Tamam. Kamera aktif. Çok yol yaptık ya. Vallahi aklım gitmiş. Mikrofon diyeceğim kamera diyorum. Sezonu açtık diyorum. Mikrofon açık mı unutuyorum bir şeyler. Neyse. Heyecanlıyız. Yoldan geldik. Yarın sabah erkenden daha doğru yola çıkacağız. Peki niye sabah erkenden çıkıyoruz? Hafta sonları dağa gittiğimiz zaman maalesef ki kalabalık oluyor. Bu kalabalığın sebeplerinden biri tabii ki bizim de orada olmamız ama ne kadar erken gidersek o kadar çok keyfini çıkararak pistler yeni taranmış haldeyken güzelce kayabiliriz. Peki ben niye sabah bu videoyu çekmiyorum? Çünkü büyük ihtimalle kaşım gözüm yamulmuş olacak. Şimdi bile zar zor konuşurken <laughs> sabah olduğu takdirde büyük ihtimalle çok sağlıklı cümleler kuramayacağım. Bu sebeple çekmiyorum sabahtan. Şimdi çekiyorum. Yeni board'umuzu aldık. Bak. Öf. Ateş. Yemin ediyorum. Ateş. Bununla kaymak için sabırsızlanıyorum diyeceğim. Ama dümene gerek yok. 3 gün önce yine kaydım. Ama o zaman vlog çekmeye niyetlenmiş olmama rağmen çekmeye başlamadım. Çünkü hava gerçekten çok kötüydü. Aşırı sis vardı. Çok fazla kar yağmıştı ve yağmaya devam ediyordu. Yollar kapandı. Dönüş yollarımız uzadı. Bir sürü şey geldi başımıza. O yüzden vlog çekecek tat, keyif ve neşe bende de yoktu. Ortamda da yoktu. O yüzden çekmedik. Bakalım yarın inşallah güzel bir vlog olacak. Size genel skipass fiyatlarından bahsedeceğim. İşte pistlerin durumlarından bahsedeceğim. Ekipman kiralamak istediğiniz takdirde nerelerden, nasıl, hangi fiyatları kiralayabileceğimizden bahsedeceğim. Genel bir Erciyes vlog olacak. Orada belki denk gelirsek, bu arada çok fazla oluyor. Kayarken daha da dostlarımızla denk geliyoruz. Birlikte kayıyoruz. Denk gelirsek onlarla vlog çekeceğim. Böyle bir planım var. Bu da benim ikinci vlogum olacak. İlk vlogda <laughs> ya video çekmişim. 12K parkurunu anlatıyorum. Antalya Ultra'daki koşudan bahsediyorum. 12K parkurunu anlatıyorum. Birden video koşunun ortasından başlıyor. Neyse koşuyoruz, bitiyor falan filan. En sonunda video bitiş parçası gelmeden önce start kısmı var. Herhalde başka uygulamada bunların yerlerini falan koyarken karıştırmışım. Öyle olunca da biraz patladık. Sorun değil. Herhangi biri bununla alakalı olumsuz yorum yapmadı. Belki oraya kadar izlemediler eşimiz, dostumuz. Neyse, bu konuyla bilahare ilgileneceğim ama sonuç olarak böyle bir hata yaptım. Kendi videomu baştan sona tekrardan izlememişim. Ben de böyle bir adamım. Bu Erciyes vlogunun daha hareketli ve güzel olacağını düşünüyorum. Her videoda üstüne koyarak gitmemi benden beklemeyin.
Zor. Yani o kadar iyi video çekersen kardeşim tabii ki her seferinde üstüne koyarak gidemezsin. Neyse şimdi yatacağız. Sabah erkenden kalkacağız. Kahvaltımızı yapacağız. Daha doğru yola çıkacağız. Merkezde kalıyoruz. Niye merkezde kalıyoruz? Çünkü hem dağ otelleri pahalı hem de akşam saatlerinde dağda yapacak bir şey olmuyor. En azından merkezde olduğun zaman buralarda gezebiliyorsun, tozabiliyorsun. Dağdan inip geri oraya gitmesi gerçekten zulüm oluyor. Tabii ki dağda konaklıyor olmanın da farklı farklı avantajları var. Ne bileyim, yorulduğun zaman da odaya girip dinlenmek gibi bence. Fakat benim yaptığım bir iş değil. Normalde 9-9.30 gibi dağa çıkarım. 1 gibi iner yemek yerim. Çıkarım bir daha 5'e kadar yine kayarım. 5'ten sonra kaymayı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu işi yeni öğrenenler ve çok profesyonel olmayanlar için özellikle. Çünkü yerler çok fazla buzlanmış oluyor. Çok fazla düşme riski var. Çok fazla sakatlanma riski var. Gözünüzü seveyim. Yemin ederim kaymak şu kötü duruyor mu ya? Şimdi kamera ufak ya, kendime şey yapamadım. Ben inşallah kötü durmuyordur. 5 dakikadır konuşuyorum, böyle abuk sabuk duruyorsa bir şey de yapmam ama hoşuma da gitmez. Neyse. Önemli olan kaymak değil. Arkadaşlar önemli olan doğru düşmek. Bunu başardığımız takdirde hiçbir problem yok. İstediğiniz kadar düşün. Daha iyi düşün. Kalkın bir daha düşün. Ulan millet desin ki adama bak desin ya. Ne biçim düşüyor. Çok iyi düşüyor desin. Ama sağlıklı düşün. Sağlam düşün. Sakatlanmadan düşün. Hayatınızın devamını idame ettirmenize herhangi bir engel teşkil etmesin yaptığınız bu güzel spor diye düşünüyorum ben. Bunun için gerekli önlemleri alalım. Zaten yarın gün içinde dağdayken olaylar olurken anında aklıma geldikçe her şeyi de söyleyeceğim. Bilgilendirme metinlerini falan her şeyi söyleyeceğim, merak etmeyin. O zaman şimdilik görüşürüz diyorum. Saate bakıyorum da saatte kapatmışım. Bakıyorum ama görmüyorum kaç oldu. Neyse şimdilik görüşürüz diyorum. Yarın sabahtan bu videoyu daha da açmak istiyorum. Bakalım. Günaydın. Dışarıda böyle bir hava var. Dedim ki daha da açarım büyük ihtimalle dedim kaydı. Ama bilirsiniz yapacağım dediği çoğu şeyi yapmama konusunda bir marka olma yolunda ilerliyorum. Bu vlog bana bunu gösterdi. Genelde insanlar şeyi merak ediyor. Daha çok soğuk oluyor mu? Ne giymek lazım? Şöyle emin olun, Ankara daha soğuk. Daha o kadar soğuk olmuyor. Alt üstü içlik, üstüne mont, altına da pantolon. Bu kadar. Kalın bir çorap. Decathlon'dan falan alabilirsiniz. Çok fazla giriş seviye malzemeler var orada. Ya ben bu videolarda böyle markaları falan söylüyorum da sonrasında acaba sıkıntı olacak mı ya?
Yemin ederim reklam falan almadım. Daha seçmedim çünkü kimden reklam alacağım. Sebebi o. Neyse, aldığım zaman söylerim, reklam yazarım. 8:30 gibi daha doğru çıkacağız. Gezimoll'e geldik. Çoğu şehir dışı turuna Gezimoll'e giderim. Uf, çok yorulmuşum ya. Yani konuşacak dermanım kalmamış. Yeni de uyandım sayılır. O yüzden böyle ara ara duruyorum. Bunları sonrasında editlemeyi de pek sevmiyorum. Bakalım sonuç olarak çok kalın giymenize gerek yok. Yanınıza tabii ki bere ve içliğin üstüne giymeye ince bir şey alabilirsiniz. Ama çok ihtiyaç olduğunu sanmıyorum. Öncesinde zaten hava durumuna bakın. Bir de tam konuşurken aklıma bir şey geldi. Ne diyeceğim unuttum. Güneş kremi. Ciddi manada güneş kremi çok lazım. Çünkü dağda kayıyorsanız düzenli olarak beyaz sizi yakıyor. Bunu da ben yıllardır herkese söylerim ve şimdiye kadar hiçbir zaman kendim güneş kremi sürmedim. Sonrasında da yüzüm falan hep yandı. Böyle kırmızı kırmızı gezdim. Bu da benim kusurum. Dediğim şeyi yapmamak. Ama siz dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Geldim. Dağdayım. Müthiş bir hava var. Kaymak için muazzam bir hava. Ankara yemin ediyorum daha soğuktu. İçlik üstü mont giydim sadece dediğim gibi. Skipass fiyatlarına baktım. İşte 7000 işlik skipass 1500 lira. 14.000 işlik 3000 lira. Ana şu an uyduruyorum. Yanlış söyledim. 14.000 işlik 1500 lira. Onu hatırlıyorum. 30.000 işlik 3000 lira. Onu hatırlıyorum. Tek binişte 120. Onu hatırlıyorum. Başta söylediklerim uydurmaydı. Yanlışlık oldu ama yapacak bir şey yok. Genel olarak yemek fiyatları 250-300 bandında seyrediyor. Başka pistlere çıkacağım birazdan. Bakalım bağlantı pistlerinin durumları ne? Geçişler kolay mı değil mi? İnsanlar nasıl eğleniyor mu? Herhangi bir problem var mı? Bununla alakalı verebildiğim kadar bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi sezon boyunca geldiğimiz Buzul Kayak Tesisine gidiyoruz. Oradaki dostlarımızdan ekipman kiralamalarını yapıyoruz. Ya benim bütün ekipmanım kendimin. Fakat geldiğimiz arkadaşlarımızın bunları kiralamaları gerekiyor. O yüzden biz her zaman aynı yeri tercih ediyoruz. Sebebi Buzul Kayak Tesisi dostumuz. Burada kardeşimiz var. <laughs> Çeviremedim. Ne yapıyorsun?
Videonuzu izliyorum.
Aa, benim vlogumu mu izliyorsun?
Evet.
Aa, bir fan club. <laughs> Evet. İşte bu. Dünya tatlısı kardeşimiz durmuş ve kendisini koşu konusunda bilgilendiren harika bir kanal olan LaCaglar'ın videosunu izliyor. Doğru mu?
Evet doğru. LaCaglar abone olun.
<laughs> Birazdan IBAN'ına para atacağım ama 50 lira yeter. Kendini çok bozma sonra. <laughs> Canımsın. Her şey var mis gibi. Dostlarımız gayet yardımcı. İslam kardeşimizde 3 dil var. İngilizce, Rusça, Türkçe yok olsun.
Onlar toplam 5 kişi. Merhaba.
<laughs> İslam, ne yapıyorsun?
Evet abi. İyi abi, sen ne yaptın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Vlogumu çekmeye başladım. Dedim ki gelmişken buzul tesisimize güzel kardeşlerimizle tanışalım.
Ay, herkesi bekleriz abi.
Öyle mi? Peki tamam.
Her zaman.
Yazın Antalya, kışın burası.
Aynen.
<laughs> Görüşürüz. Böyle tesisimiz var. Hep düzenli geldiğimiz için de. Efendim? Şimdi çıkıyorum. Pistler açık. Şimdi gidiyoruz ve kaymaya başlıyoruz. Evet. Skipass sırası. Hafta sonları maalesef böyle bir yoğunluk oluyor. Yapacak bir şey yok. İsteyen tabii ki burada kızak da kiralayabiliyor. Yemin ederim şu karın yürürken çıkardığı sese bayılıyorum. Böyle bir sıra. Ama tabii ki yapacak bir şey yok. Yoğun günlerde bu olmazsa olmazdır. Ben geçtiğimiz hafta içi bilet aldığım için şu an bu sıraya girmiyorum. Aldığınız biletleri de sezon boyunca kullanabiliyorsunuz. Erciyes'te böyle bir düzen var. Her yerde farklı tabii. Kimi kayak merkezleri günlük satıyor. Kimi kayak merkezleri <clears throat> öğlene kadar satıyor, öğleden sonra farklı satıyor falan. Böyle böyle farklı farklı uygulamalar var. Ama bence en güzeli sezon boyunca kullanılabilen. O yüzden Erciyes hep favorim olmuştur. Pistler harika. Kar çok iyi. Etraf çok iyi. Bayağı güzel. Şimdi farklı pistlere doğru kayacağım. Bakalım durumlar nasıl. Hepsini göreceğim. Bağlantı pistleri de çok temiz. Hiç taş toprak falan çok fazla yok. Çünkü çok fazla kar yağdı. Güzel. Belki kayarken şöyle üstüne anlamlı sözler yazmalık videolar çekerim. Çektikten sonra videonun içinden kesip alırsınız. Kimse özelden istemesin ha. Atmam. Artık tanımam sizi. Ünlü ol diyorum. O yüzden özelden bir şey istemeyin benden. Videonun içinden isteyen alsın. <laughs> Neyse yine beylik beylik laflar ediyorum ama büyük ihtimalle arkasında duramayacağım. Bakalım. Ya Allah beni kahretmesin. İyi bari bu hala açık. Yemin ediyorum 5 dakikadır konuşuyorum ve videoyu başlatmamışım. O yüzden şimdi hızlı hızlı söyleyeceğim çünkü <laughs> teleferikten inme zamanı gelmeye başladı. Bir skipass alınca birkaç kişi kullanamıyorsunuz. Çünkü her skipass'i bastıktan sonra 5 dakika boyunca tekrardan aktif olmuyor. Kayarken her zaman yanıma ses bombası alırım. Buff alırım. Bunlar çok önemli. İçime polar alırım. Çünkü fark ettiğiniz üzere aşırı rüzgar var. Tabii bazı taraflar daha sakin oluyor ama şu an burada aşırı rüzgar var. Çünkü zorluk derecesi yüksek bir pistteyim şu an. O yüzden zaten daha az kişi var. O yüzden teleferik sırası beklemiyorsun. Ne kadar profesyonelleşirsen o kadar daha seri ve hızlı şekilde bu işi yapmaya başlıyorsun. Çünkü sıra beklemiyorsun. Otel fiyatları merkezde ortalama 2-2,5 bandında. Yemek fiyatları farklı farklı tesisler olmasına rağmen çok değişmiyor ve onlar da 250-300 civarı değişiyor. Sucuk ekmek, hamburger, işte tavuk, pilav, o tarz şeyler hep var. Salep var. Çay, çorba, kahve her şey var zaten. Bu Erciyes bu konuda çok iyi. Hızlı hızlı söylüyorum çünkü inmek üzereyim. Şöyle de göstereyim bir saniye. Hop. Şöyle gidiyoruz. Pistimiz şurası. Birazdan ineceğiz. Elim o kadar üşüdü ki şu an videoyu kapatıyorum. Yapacak bir şey yok. Siz buna değersiniz ama. Kıps. Pardon. Şaka yaptım. Pardon değil aslında, bilerek yaptım. Şimdi günü noktalıyorum. Günün son kayışı. Bu yüzden kayarken size dedim bir video çekeyim. Seversiniz böyle şeyleri. Normalde kayış zevkini azaltır. Mesela <laughs> düşen birilerini çekeyim mi size? Dur, son bitirişimiz öyle olsun. Şimdi burada çok sakat var. Pardon. Şimdi şöyle yapıyorum. Kamerayı önüme çeviriyorum. Ve günün son kayışında sizi pistle baş başa bırakıyorum. Evet, haydi bakalım. Bir elde kamera, bir elde mikrofon. Bakalım kimseye vurmadan. Heh. Şimdi tekrar. Hop. Burada birileri sakatlanmış. Evet. Evet, güzel. Şimdi ivmeyi yakaladık. Kayıyorum, rahatım. Gölgemi de görebilirsiniz. Rica ederim. İsterim ki bu zevkten siz de mahrum kalmayın.
Şimdi burası Tekir pisti. Erciyes'in en kalabalık, en yoğun pisti. Sebebi giriş seviye pisti olması. Eğimsiz manasında değil. Fakat yeni öğrenen herkes burada başlar. Tesisler burada. Öyle olduğu için burası acemi pisti olarak geçer. Yoksa pistin kendisi güzel. Şey diye düşünülebilir. Geniş bir pist olduğu için hoppala. Geniş bir pist olduğu için rahat kayılıyor. Sebebi o. Burada çoğu insan snow dahi yapamıyor şimdilik. Ama ilerleyen süreçte çok güzel kayacaklar eminim. Çünkü bu zehri aldıktan sonra video içinde video, video içinde video. Hoppa, düşüyordu ama tabii ki düşmedi. Bazen olur böyle, yapacak bir şey yok. İşte yoğunluğu ve kalabalığı görüyorsunuz. Teleferik en yoğun, en kalabalık teleferik. Buradan sağdan kendi kayak odamıza doğru gidiyoruz. İnsanlar çok fazla. Tabii yapacak bir şey yok. Normal. Yani buraya gelmeden çoğu insan ayağındaki ekipmanı çıkarmış olur. Ben ama tabii ki bunun şovunu yapmayı seviyorum. Hangi branşa başladıysak başta şov olsun diye oldu. Ondan sonra maalesef çok iyi yapmaya başladık. Her güzelin bir kusuru var. Dayım pardon. Kayış bitti. İnsanları daha fazla rahatsız etmeden board'umuzu ayağımızdan çıkarıyoruz. Önce yemeğe, sonra otele, sonra dinlenmeye. Haydi bakalım. Gerçekten ben kendimi bir hastalığa yakalanmışım gibi düşünüyorum. Benim hastalığım antrenman yapmak, yerimde duramamak. Akşam çıktım. Kaydık ettik, yemeğe gittik, her şeyi hallettik. Dedim oturacağıma gideyim dedim. Bir 10 kilometre koşu yapayım. Yani ne kadar saçma aslında düşündüğünüz zaman, değil mi? Gün boyu board yapmışım, debelenmişim. Her yerim ağrımış. Ama zamanım var diye antrenman yapmak istiyorum. Ve burada da en iyi ihtimalim koşu yapmak olduğu için koşuya çıkıyorum. Yani bazen yaptığım bu şeylere anlam veremiyorum. Başlayana kadar zaten ayaklarım geri geri gidiyor. Ha, koşmasam mı? Seni deliye münasebete girerken mi gördüler de bu haldesin gibi düşünüyorum. Ama koşmaya başladıktan sonra hiç durmak istemiyorum. Böyle de bir sıkıntım var. Neyse, bunu sizinle paylaşmak istedim.
Yarın tekrar sabah 9-9 çeyrek gibi bir aksilik olmazsa dağa dolup kaymayı planlıyoruz. Sonrasında akşam 5'e doğru Ankara dönüş yoluna geçeceğiz. Bir aksilik olmazsa, yollar kapanmazsa, dağ bayır bize muhalefet etmezse diyelim. Ama çok keyifli. Çok. Çok fazla kaydım. Artık aşil tendonlarım ağrımaya başladı. Oho. <laughs> Ya bir şey söylerken önce kendim düşünüyorum, gülüyorum, ondan sonra size söylüyorum. Sonra böyle salak saçma bir durum oluşuyor ama kaymaya başlamadan önce mümkün olduğu kadar ayaklarınızı, bacaklarınızı ısıtmaya çalışın. Yine her zaman olduğu gibi ben bunu söylüyorum ama kendim yapmıyorum. Şöyle iyi bir kalabalık var. Gördüğünüz üzere bak. Evet. Fena bir kalabalık. Neyse, ısıtmadan mümkünse kaymaya başlamayın. Sonra benim gibi her yeriniz ağrır. Hadi biz yıllardır sporun içinde olduğumuz için böyle sakatlık durumu olsun, ısınmama durumu olsun, bunlarla nasıl baş edeceğimizi biliyoruz ama bu işi yeni yapanlar ve hevesli olanlar mümkünse öncesinde ısınsınlar. Tabii ki bu ekipmanla, kıyafetle, botla ısınması zor oluyor olabilir. Ama yine de yapın. Nasıl yapılacağına dair videolar var YouTube'da. <laughs> Ben daha atmıyorum. Belki ilerleyen süreçte onun nasıl yapılacağını da gösteririm. Böyle farklı branşlardaki ısınma rutinlerinin nasıl olması gerektiğiyle alakalı. Belli olmaz, belki de göstermem. Daha emin değilim. Neyse. Sonuç olarak aşil tendonum aşırı ağrıyor ve sağ ön kaydığım için ben mesela boardta sağ ön ya da sol ön kayma durumu vardır. Kendi rahat ettiğiniz düzene göre kayarsınız. Ben sağ önde rahat ediyorum. O yüzden sol ayağım benim daha güçlü olan ayağım olduğu için arkada ona daha çok güç biniyor. Birazdan aşağı ineceğim, dinleneceğim ve yemek yiyeceğim diye ümit ediyorum. Bakalım.
Around these words in the rhythm so you can know it's rap. You said you was king, you lied through your teeth. For that, fuck your feelings. Instead of getting crowned, you're getting capped. Instead of fans, I never let you down again, I'm back. I promise to never go back on that promise. In fact, let's be honest, at last, be last, be the perhaps I ran in actions into the ground. Relax, I'm going back to that now.
Artık Erciyes vlogumuzun sonuna geliyoruz. Kayma işini bitirdik. Biraz erken. Sebebi şu, dediğim gibi ağrılarım var. Yemeğimizi yedik. Şimdi dönüş yoluna geçeceğiz. Ortalama 5 gibi dönüş yoluna çıkmış oluruz diye tahmin ediyorum. Dönüş yolunda sucuk, pastırma, mantı almak için uğrayacağımız yerler var. Çünkü adettendir. Kayseri'ye gelindiyse bunların alınması gerekir her zaman. O yüzden dönüş yoluna geçeceğiz. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Çok güzel, çok keyifli bir gündü. Dün de aynı şekilde pistler harikaydı, hava harikaydı. Olumsuz hiçbir şey yoktu çok şükür. Erciyes tam gelinmesi gereken döneminde şu an diyorum. Umarım böyle devam eder. Bol karlı, rüzgarsız ve sissiz olarak devam etmesini ümit ediyoruz. Bakalım. Görüşmek üzere. Vlogların her zaman devamı gelecek.